Herkese merhabalar arkadaşlar. Cep Market YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet Barış abi, şimdi ben öncelikle izleyicilerimize göstereyim.
Evet.
Şimdi şöyle yaz ayları da geldi. Ekranda da gözüküyordur umarım.
Klasik.
Şimdi arabanın önüne telefonu bırakıyoruz ve yola çıkıyoruz. Güneş direkt, aynen uzun yola çıkıyoruz.
Uzun yola, değil mi?
Güneş direkt telefona vuruyor.
Evet.
Ve böyle bir uyarıyla karşılaştık. Ne yapacağız?
Bir kere başıma geldi. İnan çok korkmuştum.
<laughs> Değil mi?
Yani telefoncu olduğum halde çok korkmuştum.
Ne oluyor lan diye. Evet, çünkü farklı bir uyarı. Muhtemelen bunu çoğu kullanıcımız da görmemiştir daha önce. Ben de tatile giderken oldu telefonumda.
İnanamamıştım ya. Hı.
Böyle bir aynen öyle soru sormak istedim.
Sıcaklık iPhone'u soğut yazıyor.
iPhone'u soğutmanız gerekiyor diyor. Evet, bu durumda ne yapıyoruz? Niye böyle bir durumla?
Şimdi zaten bu videoyu izleyen arkadaş muhakkak telefonu bu duruma gelmiştir.
Evet.
Ondan sonra bu videoyu da kendi telefonundan değil, sıcak olduğu için ve açamadığı için eşinin telefonundan, ondan sonra ya da yanında bir arkadaşın telefonundan izliyordur.
Hı hı. Evet. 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 Hı hı.
Bu uyarıyı alan arkadaş hiçbir şekilde korkmasın. No panik.
Evet. <laughs>
Aynen yazdığı gibi soğutmaya bırakıyorsun.
Evet.
Telefon 5 dakika sonra yeniden başlıyor.
Evet, aynen öyle.
Yani şaka gibi ama bence işte burada iPhone kalitesini kanıtlamış.
<laughs> Evet.
Telefon çok ısındı. Artık yeter, beni soğut diyor. Bu kadar basit.
Evet.
Yani aynen yazdığı gibi.
Ya
Hiç panik yok. Hiçbir şey silinmiyor, gitmiyor.
evet.
Bir tarafa bırak.
Aynen.
Hatta arabada olduysa klimayı aç. Klimanın geldiği yere bırak ya da gölgede bırak. Kendinden 5 dakika sonra çözülüyor.
Evet ya, ama ben hani yoldayken çok korktum. Bir işlem de yapamıyorsun.
Ben <laughs>
<laughs> Yani öyle görünce hani ilk kez de böyle bir arızayla karşılaştım. Hani o yüzden de bir video yapmak istedik.
Aynen.
Çünkü bu arıza yani arıza da değil de bu böyle bir uyarı <laughs> aynen hani çok görülen bir şey değil.
Enteresan bir şey. İnsan panik yapıyor.
Ben bilmiyordum da daha öncesinden. Hani görünce de bayağı bir panik yaptım böyle bir arızayı. Evet arkadaşlar, iPhone çok fazla ısınınca böyle bir uyarı veriyor size ve telefonla hiçbir işlem yapamıyorsunuz o esnada.
Güzel, evet. Aynen.
Soğutmanız gerekiyor. Bunun hakkında size bilgi vermek istedik. Böyle bir konu videosu çektik o yüzden. Bir sonraki Barış abiye soruyoruz videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.